Evet, dut ağacımızı doğruyoruz. Evet arkadaşlar, bugün avize yapıyoruz.
Yüzün gözükmüyor.
Yüzüm gözükmüyor muymuş? <laughs> Evet. Ece, bugün avize yapıyoruz. Arkadaşlar, öncelikle bir tane dut ağacımız vardı. Bunu yatay dört santimden doğradık. Geçenlerde paylaştığım ahşap masanın üzerine bir avize yapacağım. Öncelikle bundan başlıyoruz. Bunun yanlarını biraz güveler şey yapmış, yemiş. Şimdi onları biraz temizleyeceğiz. Ama birazını da bırakacağım şu şekilde iz yapsın diye. Çünkü vernikte sonra zaten şey kalmayacak. Böyle iz yapsın diye birazını bırakacağım. Vernik de güzel duruyor, kenarlar şık duruyor. Başlayalım. Ece, bir tane zımpara ağzı alalım. Kalın olsun.
Tuttukça değiştireceğiz. Ece sen durdur. Bu işlem uzun sürecek. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar. Ee, zımparadan önce şu dediğim gibi hani güve olan yerleri bu şekilde kabuklarını alıyoruz. Çoğunu makineyle alacağım ama keserle bir kısmını alıyorum ki çok şey atıyor, kabuk atıyor. Şunları. Tamam Ece, durdur. Bundan sonra. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bakın. Ee, normalde buraları biraz güveymiş. Ama şu deseni kaybetmemek için güzel bir desen çıkarmışlar. Bu yüzden ince geçiyorum zımparasını. O köşeye o dekoru bırakıyorum. Burayı keseceğim, alacağım. Şu şekilde. Şimdi diğer tarafını yapacağım. Yapılmamış hali nasıl? Onu da gösterelim. Diğer tarafı bu şekilde. Yapacağız. Nasıl yapacağız? Bunlara beşer tane şey avize yerleştir, şey ham duy yerleştireceğim. Önce zımparalayacağız. Verniklenecek falan filan zincirle, halatla. Şurada görmüş olduğunuz masanın üzerine monte edilecek. Evet arkadaşlar, şimdi yanları bitirdik. Bu kafayı kesip alacağım sonra. Şu anda ee, zemin zımparasını yapacağız burayı. Şimdi tırtıklarımız var. Önce spiralle alacağız kabasını. Sonra zımpara makinesiyle, çünkü biraz yavaş oluyor bu iş. Ondan sonra zımpara makinesiyle üzerinden geçeceğiz. Ececiğim başlıyorum.
Evet. Şimdi incesine bununla geçiyoruz. Zımpara makinesiyle.
Geliyorum.
Tabii bunu yapmıyoruz. Önce güvenliğimiz için açık mı kapalı mı diye bakıyoruz. Önce zımparasını yapıyoruz. Ece yakından çek. Bu makinede Sait kardeşimin videoyu izlerse ee, ona teşekkür ederim. Zımparalarımızın orijinallerini istedik. Ama sağ olsun gitti gidiyor. Reklam yapmayayım ama oradan aldık. Arkadaş pazartesi günü çıkacağını söyledi. Biz de hafta sonu çalışıyoruz. O yüzden o zımparalar şu andaki işimi görmüyor. Ama şöyle büyük zımpara aldık. Şimdilik böyle taktık. Tozla alakalı çok sıkıntımız yok. Açık hava olduğu için toz uçup gidiyor. Ama tabii ki orijinali daha güzel ve delikli. Kendisine teşekkür ederim. Makineyi test ediyoruz. Gayet güzel. üç yüz elli wattlık bir cihaz. Ee, profesyonel de var. Ee, ama aralarında çok az bir fark var. En profesyoneli olan iki yüz elli watt. Mavi serinin. Bu üç yüz elli watt. Böyle küçük işler için gayet ideal. Tavsiye ederiz.
Sen kesebilirsin Ece. Evet arkadaşlar, şimdi avizelerimiz bunlar. Bunları nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim. Burası ön yüzü, yani arkası arka taraf. Yani bunlar arka taraftan takılmış olacak. Dolayısıyla şöyle bir görüntü olacak. Şunu ters koyalım. Heh. Şunu ters koyalım. Ben şimdi ölçü almak için koydum. Bunları arka taraftan deliklerini açıp bunlar kafaları kesilecek. Arka taraftan kaynak yapacağım. Yani e, bağlantı yapacağım, özür dilerim. Birbirine. Şimdi açılarını alıyorum. Çünkü e, ağacım oval olduğu için düz koymayacağım. Yani spontane koyacağım biraz böyle karışık. Başta sondakiler ve ortadaki önemli. Diğerlerinde eşdeğer. Şöyle yandan baktığınız zaman şu şekilde duracak. Bunları ölçü almak için bu şekilde koydum. Normalde dediğim gibi yani burası aşağı bakan taraf olacak, ters. Bunları arkadan takacağım. Şimdi ölçü almak için bu şekilde yapıyoruz.
Evet, avizelerin yerlerini belirledik. Şimdi bunu açma zamanı. Aşağı girmeyebilir de. Açık kurtarır veya kurtarmaz başka bir şey deneyeceğiz. dört santim kurtarması lazım. Evet, şimdi deliklerimizi de alacağız. Şimdi ben size göstereyim nasıl olacağını. Şu şekilde takıp Buna hepsi bittikten sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi deliklerimizi deldik. Yalnız benim duyularım, yani bu dört santim olduğu için, bir de aksesuarı işte demiridir, e, şu plastik şey olduğu için gel böylece e, derinde kalıyordu. Yani çok onları takma payım kalmıyordu. O yüzden buraya kanal açtım. Şu şekilde. Şimdi kablo kanallarını açıyoruz. Buradan bir çizgi çizdik kılavuz. Şimdi kanalı açmaya baş devam ediyoruz. Evet.
Hmm.
Yok. Kanalımızı açtık. Ece üfle oradan.
Açtık.
Üfle, rahatlatıcı video. <laughs> Evet. Kablo kanalımızı açtık. Bu şekilde. Burada ek yerlerine yine ayrı bir kanal açacağım. Ek yerlerini gömeceğim. Tamamen içerisine. Şimdi son yerimiz kaldı.
Ay gözüme girdi.
<laughs> Burası sırtı. Yani tavana bakacak olan yer. Asıl bize altı lazım. Oluyor mu Ece?
Ne diyor?
He? Arkadaşlar şimdi verniğimizi yapıyoruz. Yapıyoruz. Gördüğünüz gibi uzaktan çek Ece.
Hı.
Şöyle bir desen, yani damarlar kendini belli etmeye başladı. Ece hem videoyu çekerken yakından çek. Şu an biraz parlıyor. Ver bana bakayım babacığım bir. Yine aynı verniğimizle boyuyoruz. Yat verniği.
Diyonun. Şimdi damarlar ortaya çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi yanları daha boyamadım ama şu boyadığım birkaç yer var. Şöyle göstereyim. Bakın o oralarda desenler ortaya çıkıyor şöyle. Oraları bilerek o yüzden bıraktım. <coughs> Şuradan da göstereyim. Mesela şurası verniklediğim yer. Şuraları verniklemedim daha. Burası aşağı bakacak kısmı. Merhaba tekrardan. Şimdi şu aşamamızda söyleyeyim. Duylarımızı monte ettik. Bunlar kesilecek şimdi kanaldan tek tek hatta düşürüp buradan zincirin içerisinden yukarıya bağlayacağım. Alttan şöyle bir görüntü oldu. Şimdi yukarıya takınca daha net gözükecek. Şöyle gösterebiliriz hatta. Bakalım şöyle. Evet. Şu şekilde gösterebiliriz. Şimdi birazdan montajını yapacağım. Arkadaşlar merhaba. Son noktayı koyduk. Bir aşamada video çekemedim ama tarif edeceğim. Avizemiz bu şekilde oldu. Daha önceki videomda paylaştığım masamın üzerine yaptım. Beşli, zincirli halatlarla da desen yaptım. Şu şekilde. Şimdi ufak bir anlatayım, sonra akşam göstereceğim. Hatta şöyle ışığını yakarsam bir şey oluyor mu? Videoda kapanıp açılıyormuş gibi gözüküyor ama kapanıp açılmıyorlar. Şu an sabit resimlerden zaten atarım. Şimdi üstünü arkadaşlar şöyle demiştim, daha önce göstermiştim. Kablo kanalları açtım. Ee, hepsini birleştirip aynı renk uçlarını birleştirdim. İçlerinde şu yukarı çıkmış. İçlerinde birleştirip Şurada ek yaptım. Buradan kabloyla şu şekilde yine şöyle değişik bir anahtar koydum ona. Eski tip anahtarlarımızdan. Bu duyları e, bu duyları almıştım. Amerikan duyu diye geçiyor. Bunlar beraberindeydi avizeleri. İşte dediğim gibi başta tarif ettim. Kanalını açıp içeriden takıp akustik ampullerle, hepsi altı wattlık. dört wattlığı da var. Ben şimdi akşam belli olacak ne kadar ne oldu. Bunu e, yerine monte ederken şöyle yukarıya kalın. Bunu direkt vidalamadım. Hani döndüre döndüre yavaş yavaş sabitledim. Alttakileri de önce iki tane ayarladım. Ondan sonra kesim noktasını anlamak için, hani e, nasıl diyeyim, ağırlık merkezini anlayabilmek için şöyle kendi elimle tuttum. Şuradan, yani bu taraflardan çünkü olmuyordu. Neden derseniz e, şöyle bakın, ağacım ovalli bir şekilde olduğu için direkt dümdüz koymadık. Yani zincirlere bakın. Zaten bir, bir kısmı bu tarafta, bir kısmı burada. Önce iki tarafı ağırlık merkezlerini bulup zincirlerle zaten bakın hani dümdüz gelmez. Çünkü belli bir tahtayı sabitlemiyorsunuz. E, dengeyi ayarlayabilmek için önce bir tarafı yapıp sonra diğer tarafı yapıyorsunuz. Ortası da dediğim gibi onunla beraber yine aynı şekilde ağırlık merkezini hesaplayıp ona göre fazla sıkıyorsunuz şunu. Geçirdim. Şu anda bütün yerlerden aynı ağırlıkta basıyor. Çok sağlam oldu. Zincirleri olduğu yerde sonrasında siyah boyadım. Sprey boyayla. Ve e, halatlarla şu şekilde desen yaptım. Normalde halatı şöyle döndürerek de üzerinde de yapılıyor veya sarkıtmalı bir şekilde. Ama e, çok karışık duruyor. Böyle sade ve net bir görüntü elde ettik. E, başka dediğim gibi bir, bir önceki videomda da, yani bunun öncesinde bahsettiğim sarkık da yapabiliriz ama şöyle bir şeyimiz var. Geniş açıdan açı alayım. Fazla aşağı indirmedim. Çünkü bu masa kalktığı zaman da kafaya fazla çarpmasın diye. Buranın yüksekliği iki metre. O yüzden farklı fazla çarpmasın diye bu şekilde yaptım. İsterseniz sarkık yapıp, yani başta göstermiştim, kendi kablolarından sarkık yapıp da görüntü alınabilir.
Bu şekilde uzunluğu hiç görmedim internette. Baktım hep böyle kısa beş ondan veyahut da işte yakmayla şeyle yapılanlar var. Ama bu orijinal. Kendi dut ağacımız. Şöyle göstereyim. Şuradaki dut. Bu büyük bir dut. Ben başta videolarını da koyacağım. Tekrardan yanlardan filizlendi. Bu kocaman bir duttu. Dut ağacımız. Şöyle bir görüntüsü var. Resimlerini atacağım zaten. Çok tatlı bir görüntüsü oldu. Masamızın üzerinde de yakıştı. İnci. İnci. Gecenin finalinde İnci. <laughs>
Ama o ben çakmak.